Selamlar YouTube. Bugün sizle birlikte Modlu Survival bölüm 2. Evet, hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Bakalım şunu ne yapacak? Bence madene inelim. Yani köyde bir işimiz yok. Maden ineceğiz. Ama şimdi hangi madene insem bir kararsız oldum. Bak şurada bir maden var. O maden güzel gözüküyor. Bence devamı da vardı. Ya. <laughs> Yeter ya. Ay bunu ben bundan kıramam. Şimdi evet. Bu maden açılıyor. Bu da. O elmas. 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 İnanamıyorum, çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Bir sürü elmas. Elmas zengin olduk. Arkadaşlar ikinci bölümde elmas zengin oluyoruz. Evet, inanılmaz bir saçmalık. Allah Allah, mis gibi mis gibi mis gibi. Yeter yani bu kadar diyecektim de daha bir set bile yapamam. <coughs> Tamam. Başka bir elmasa ihtiyacımız yok. Evet tamam. Bakalım bunun devamında ne varmış. Ben hiçbir şey çıkmayacak. Ay şunu kırsam. Ne? Elmas cennetine düştüm galiba. Allah Allah. Oyun gitti. Elmas cenneti burası galiba. Arkadaşlar elmas cennetine hoş geldiniz. Burada yüzlerce elmas vardır. Vay be. Hadi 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 hadi. Tamam, oyun bitti. Oyun bitti. Galiba video 5 dakika olacak. Çünkü oyunu bitirmeye gidiyoruz. Evet. Şaka yaptım arkadaşlar. Daha Ender portalını bile yapamadık. Yani yapmayacağız ki, arayacağız. Daha yani Nether'e bile gitmedik. Merak etme yani oyunu bitirince de şey olmayacak. Oyun, bir video bitmiş olmayacak. Devam edeceğiz yani de. Mesela. Hadi bakalım. Ya bitmiyor ya bir türlü. Galiba gerçekten elmas cennetine düşmüş olabilirim. Geri gidersem elmas çıkarsa arkadaşlar ya görmemiş olurum ya da birisi beni trollüyordur. Hadi. <gasps> Ya ben bunların bence birisi beni trollüyor. Bu kadar elmas olamaz. Abi ne oluyor? Ya ben elmas kaçırmadım bu kadar. Tamam bitti. Bitti bitti bitti. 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 Yiyorsun, ben de korktum ya. Şöyle bir kere kırayım ya. Kırdım kaçım. Allah! Allah! Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bir daha kırmayacağım. Bir daha kırmayacağım. Bir daha kırmayacağım. Bir daha kırmayacağım. Abi içinden ben şey, o neydi ismi? Heh, ondan düştü. Ama ben ne yaptım? Bir daha düştü yeter ya. Hemen koy. Abi tekrar hadi. Hadi hadi.
Anladım, siz düşün düşün düşün. Burada mis gibi düşün. Evet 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 evet. Şimdi buradan bizim yukarı çıkmamız gerekiyor. Çünkü bu kadar elma, 61 tane elmas. Şimdi nasıl yukarı çıkacağız? Şuradan. Ezmek. Bismillahirrahmanirrahim. Tutundum. Bir şey göremiyorum yine yukarı çıkarken. Hızlı yukarı çıkıyorum. Evet, şuradan geç. Buradan şöyle geç. Ve buldum. Son anda yukarı çıktım. Evet. Hop koş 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 koş. Ve düşünsene elmas kalkan varmış. Ne güzel olur. Keşke olsa. Hiç olacağını sanmıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, çalışma masasını koyduk. Elmas kalkan da varmış. Hiç zannetmiyordum. Hiç zannetmiyordum. <clears throat> Yap bir tane. Çabuk yap, çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar biraz sesim kısıtlı. <coughs> Evet. Evet, şundan da yapalım. Bundan da yapalım. Bundan da. Küre, bundan da yapalım. Zaten netherite bulmamız çok zor olacak değil mi? Tam orta. Ya bir de yağmur mu ya? Dur arkadaşlar, yine Zeus'e çeksin. Aa dur, yine eşyalarımızı sesleneyim. Kürek. Ya bu sefer de iki tane mi kürek yaptım? Biz çöpe atarım. Abi yeter ya. Kalkanımı da takayım. Evet, yeni eşyalarımda. Zeus! Yağmuru durdur. Yağmuru durdursana lan. Yağmuru durdur. Aa durdurdu. Aha durdurdu. Dedim arkadaşlar. Bakın Zeus gerçek. Ben moddan da olabilir. Belki Zeus da Minecraft'ta gerçek olabilir. <laughs> Kesinlikle ben yapmadım. Gördünüz. Ben komuta gitmedim. Sesleniyordum birden. Ne şey oldu. Yani komutla yapsam diye yanda komut şeyi çıkardı değil mi? Evet, love love love. Ah! Hayır. İkinci bölümden de öldük. Evet, çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Ya abi nasıl düştüm ben oraya? Evet, dikkatli ol. Sakın lava düşme. Evet tamam, şuraya. Ben oradan aşağı atlayayım. Ah! Aşağı atlayayım demedim. Aşağı atayım demek. Evet. Şimdi bütün boş eşyalarımızı aşağı atıyoruz. Vuhu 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 vuhu. Evet, bakalım şunu aşağı nasıl gidiyorlarmış. Ya bunlar suya gidiyor. Sudan da yanıyorlar. Tamam. Ya ben sıkıldım.
Arkadaşlar bir dakika, ben ne yapacağımı bulup geliyorum. Arkadaşlar hala bulamadım. Aklıma gelen ilk şey inek öldürmek. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim size. Şimdi ben neden acıkmıyorum onu da bilmiyorum. Acıktım mı onu da bilmiyorum. Çünkü entertainment nereye gitmiş? Neyse. Bakın. Oyunun kolaylığına bakın. Oyun çok kolaydı mı? Aa, oyun çok kolaydaymış. Ben normalde sanıyorum ya. Oyun normalde ben acıkmıyorum diyorum. Oyun normalde demiş ki çok kolay demiş ya. Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Koyun öldürdük. Şimdi. Ne yapsak ne yapsak? Ne yapacak ki bilmiyorum. Hani hayvan öldürelim diyorum. Ha, burada hayvan varmış. Tu. Hadi tu. Evet. Gel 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 gel. Hayır. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Tu, tu. Ya bak bak kaçma. Bak kaç. Bak kaç. Bak. Bak kaç. Ay ya. Evet arkadaşlar. Şuradan çatını atlıyoruz. Buradan böyle gel. Evet, çok güzel patlayıştı. Allah. Nereye atlasak nereye? Şimdi aklıma bir şey geldi. Ama gelen şey de çok saçma. Ben nereye acıkmıyorum. Sıkılmaya başladım. Acıktırın beni. Açlık efekti verin. Evet, arkadaşlar bu açlık efekti istiyorum. Ya yeter. Ya illa koşmam mı gerekiyor? Koşuyorum koşuyorum. Acıkmıyorum, yeter ya. <coughs> Bak. Acıkırım ha. Acıkıyorum bak. Acıkacağım. Acıkacağım. He? Buradaki buğdaylar ne oldu? Nasıl bana? Köyler işi. Köyler bari gelin size öldüreyim. Köyü de yok burada. Tövbe yarabbim. Hu hu, aşağıda kimse var mı? Bak. Sana yün bırakıyorum. Alıyorsun tamam mı? Bıraktım. O besini de bırakıyorum. Bıraktım. Ama o biraz üstte bıraktım. Allah! Hayır. Ölüyorum zannettim. Arkadaşlar video burada bitsin mi? Çünkü yapacak şey bulamadım. Elmas topladık. Ama başka elmas yok. Ya. Ve toplamamıza da gerek yok. Çok sıkıcı olmaya başladı ya. Neyse biz de oyunu bitirelim. <laughs> Evet. Baba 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 koş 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 koş. Ben atlayış yapayım, oyunu bitirelim. Evet, hazır mısınız? Lava, tam lava. Baba baba. Ya abi evet görüşeceğim yani. Hadi arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.